Teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Şimdi inne dine indallahil İslam. Allah katında din İslam. Neden acaba diye düşünüyorum. İslam bize neyi ifade ediyor diye düşündüğümde aslında yeryüzünde barışın imkanını ve nasıl olabileceğini bize açık bir şekilde bu lafız ifade ediyor. Nasıl diye sorarsak kısa bir yolculuk yapabiliriz bunun üzerinden. Nasıl aslında şurada gizli. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İyyâke na'budu diyerek biz memlük olduğumuz yeryüzünde temellük davasında bulunamayacağımızı ifade ediyoruz ve ancak ibadet edilebilecek tek varlığın ancak o olduğunu ifade ediyoruz. Eğer mabut olarak onu tanıyorsak, dolayısıyla onun Rablığını kabul ediyorsak kendimizi bu konumdan uzaklaştırıyoruz demektir. Ancak ondan sonra biz ne yapabiliyoruz? Ondan isteyebiliyoruz. İyyâke na'budu dedikten sonra ve iyyâke nestaîn diyebiliyoruz. İstihane edebilmemiz için mutlaka ibadet edebilmemiz gerekiyor. Bu ikisi birbiriyle ilişkili ve kesinlikle birbirinden ayrılamayan bir anlam bütünlüğüne sahip. İslam da bize bunu ifade ediyor. Eğer Allah'a teslim olmazsanız, kulluk ilişkisi içerisine girmezseniz, intisap ilişkisini kulluk üzerine oturtmazsanız eğer, o zaman hiçbir şekilde barışa ulaşamazsınız, selama ulaşamazsınız. Selama ulaşabilmeniz için sizin ihtiyaç duyduğunuz ve talep ettiğiniz her şeyi verene muhatap olmanız gerekir. Yani istihane edebileceğiniz, istinad ve istimdat noktası olarak kullanabileceğiniz bir varlıkla ilişki kurabilmeniz için önce onu tanımanız, ona kul olmanız, o kulluk üzerinden ondan istemeniz gerekir. Bunu yaptığınızda, yani teslim olduğunuzda selama erersiniz. Öyleyse İslam hem teslim olmayla hem de selamla ilişkisini kurarak bize din olarak İslam şeklini almıştır. Barışın anahtarı bu. Nasıl bir barışı ifade ediyor bize? Bu anlayışla baktığınızda insanın kendisine verilmiş olan enenin mahiyetini fark ettiğini, bütün varlıklarla kulluk ilişkisi üzerinden eşit olarak bir anlayış geliştirdiğini, yaratılmış olma noktasında acz ve fakrla yoğrulmuş olma noktasında eşit olduğunu görür. Dolayısıyla bütün varlıklarla bir barış ilişkisi içerisine girer. Diğer insanlarla nasıl bir ilişki kurar? İlk kanı Kabil dökmüştü. Neden? Çünkü güzel olduğunu düşündüğü şeye kendisi sahip olmak istiyordu. Güzel bende olmalı, neden onda olsun, bu kardeşim de olsa. Temellük etme duygusu. Yeryüzünde kendisi memlük olan bir varlık neden temellük davasına girişir?
Karun kendisine verilmiş olan muazzam zenginlikleri kendi ilmiyle kazandığını ifade etmişti. Dolayısıyla Allah'ı Rab olarak tanıma konusunda bir itirazı vardı. Rab aslında kendisiydi. Karun bunu böyle ifade ettiğinde Nemrut da bir uluhiyet davası içerisine girdiğinde halikiyeti kendisine nispet etmişti. Bu örnekleri uzatabiliriz. Bu şekilde düşündüğümüz zaman Allah'la intisap bağını koparan, dolayısıyla kendisi güven içinde olmayan, varlıklarla da bir güven ilişkisi kuramayan insanın hiçbir şekilde barış içerisinde olabilmesi mümkün değil. Barış çünkü insanın içsel durumu sonucunda ortaya çıkan hem kendisine, nefsine bakışını hem de diğer bütün varlıklara bakışını belirleyen temel bir durum. Kavgadan uzaklaşmak istiyoruz, şiddetten uzaklaşmak istiyoruz. Barış bize ilk önce bunları hatırlatıyor. Ama İnsan çok aciz, çok fakir, çok zayıf, ihtiyaçları çok ama gücü çok zayıf. Nasıl karşılayacak bu ihtiyaçlarını? Kendisinin kendisini Rab edinmesi sonucunda girdiği büyük mücadele tam bir zavallılıkla sonuçlanıyor. Sonuç itibariyle insanın sonsuzluğa uzanan ihtiyaçlarını ve isteklerini insanın kendisini Rab edinerek gerçekleştirebilmesi ya da karşılayabilmesi mümkün değil. Bunun mümkün olmadığını insanlık tarihi bize gösteriyor. Yeryüzünün şahit olduğu artık tasvir edemeyeceğimiz kadar büyük zulümler zaten bunun açık birer örneği. Peki gelelim günümüzün Zekin tabiriyle Ahmet diyelim, kıblesi konumunda olan bütün standartları koyan Batı düşüncesine. Batı düşüncesi bize barış konusunda ne söyleyebiliyor? Aslında hiçbir şey söyleyemiyor. Neden? Çünkü Allah'la ilişkiyi ortadan kaldıran, kainatı ve insanı başıboş olarak telakki eden, bu başıboşluk içerisinde hayatı kısacık bir ana sıkıştıran, öncesi ve sonrası olmayan bu kısacık karanlık an içerisinde kendi zevklerini azamileştirmeye çalışan bir insanın kendisi dışındaki her şey onun cehennemi olabilir, onun düşmanı olabilir. Onunla sınırlı kaynaklar üzerinden giriştiği mücadeleden barış çıkmaz. Ekonomik alanda da bunu böyle düşünebiliriz. Siyasi alanda da, siyasi iktidarı paylaşma ve kullanma anlamında da bunu böyle düşünebiliriz. Sadece hazzı arayan, acıdan sakınan ve bunu hayatının gayesi haline getiren, yaptığı eylemin sonucunu da haz odaklı olarak değerlendiren tırnak içinde rasyonel bir insan, kudreti sonsuz olan bir zata dayanmadığı zaman, yani onu tanımadığında yeryüzünde barışı nasıl gerçekleştirebilir? Kendisi kendisiyle barışık değil.
Varlığını anlamlandırma konusunda ve diğer varlıklarla kurduğu ilişkiyi bir mücadele üzerinden okuyor. Bütün varlıklar kendilerini devam ettirebilmeyi kendi hayatlarının amacı olarak görüyorlarsa, bu görmeyi tırnak içinde kullanayım, bunu gerçekleştirebilmek için bütün varlıklarını buna hasrediyorlarsa, hem bireysel olarak hem topluca sadece kendi varlıklarını devam ettirmek için büyük bir mücadele içerisindeyse, bütün varlıklar birbiriyle mücadele içinde demektir. Birbiriyle sürekli çatışan, tırnak içinde sınırlı kaynaklar üzerinde bu dünyada tüketmek ve var olmak üzere kurulmuş bir hayat sonucunda bizim barışa ulaşabilmemiz mümkün değil. Mümkün değil, bireysel olarak mümkün değil. Grup olarak da böyle bir sonuca ulaşabilmemiz mümkün değil. Öyleyse sahip olduklarımızın aslında bize verilmiş olduğunu fark etmedikçe, hem uluhiyet hem de rububiyet anlamında tevhidi anlamadıkça bizim yeryüzünde barışı inşa etmemiz mümkün değil. Avrupa'nın tarihine baktığımızda barış çok istisnai bir durumdur. Çok istisnai bir durumdur. Neden sorusunu sorduğumuzda bunu açık bir şekilde görebiliriz. Barış kavramı üzerinden devam etmek gerekirse eğer, bunu insan ölçeğinde değerlendirdiğimizde demek ki emn olmadan, iman olmadan barışın inşa edilmesi mümkün değil. Evrensel barışın temel standardı eğer kıble tabirini kullanacaksak o zaman emniyettir. Emniyeti inşa etmediğinizde diğer bütün varlıklar size yönelmiş bir tehdittir. Bu tehdidi bertaraf edebilmek için kendinizce ne varsayıyorsanız, hangi gücü yığabiliyorsanız bütün hayatınız güç yığmakla geçer ve sonuçta bir hiçliğe gömülür ve gidersiniz. Kısacası barış yoktur. Bireysel olarak eğer bunu inşa edememişsek. Bunu sınıflar temelinde düşündüğümüzde de aslında aynı şeyle karşılaşıyoruz. Sınıfları arasında aynı ortak çıkarlara bağlı olduğunu düşündüğümüz insanların geliştirdiği kolektif grup çıkarları temelinden baktığımızda bu çıkarları nasıl telif edeceğiz? Her zaman için zengin zenginliğini korumak, fakir o zenginlikten pay sahibi olmak ister. İsteyecektir de. Bu ilişkiyi barış temeline nasıl oturtabilirsiniz? İslamiyet'in bize söylediği iki temel sosyal ölçüyle elbette. Bir, zenginin malında fakirin hakkı var. Fakirin hakkı bu. Bunu vermek zorundasınız. İki, başkasının emeği üzerinden zenginlik elde edemezsiniz. Faizi yasaklamak zorundasınız. Ama siz sınırsız kazanma ve sahip olma duygusuyla bunlara sınır koymadığınızda sosyal barışı hiçbir zaman elde edemeyeceksiniz. Elde edemediğinizde de başka güç kaynaklarını seferber ederek sınıfların birbiri üzerindeki tahakkümünü kurumsal hale getireceksiniz. Ne zaman kalkar bu tahakküm?
Sınıfsız bir toplum mümkünse o tahakküm kalkacaktır. Sınıfsız bir toplumu komünizm bir rüya olarak önümüze koydu ama hiçbir zaman bu gerçekleşmedi. Komünizm için barış aslında proleter sınıfın burjuvaziyi ortadan kaldırmasıydı. Bu da gerçekleşmedi. Barış yine bir hayal olarak kaldı. Bu seraba biz milletler düzeyinde baktığımızda da aynı şeyi görüyoruz. Devletler düzeyinde baktığımızda da aynı durumla karşı karşıyayız. Devletler sonuçta anarşi olarak ifade edebileceğimiz bir üst otoritenin yokluğunda kendi ilişkilerini bütünüyle kendi varlıklarını devam ettirme temeline dayandırıyorlar. Eğer güvensizlik ikilemi diyebileceğimiz ya da çıkmazı diyebileceğimiz bu durumdan nasıl kurtulabilirsiniz? Daha fazla güç yığarak. Benim sınırlarım bu kaynakları sadece ben kullanırım. Bu kaynaklar ancak buranın üzerinde yaşayan insanlara aittir. Bunu aşabilir miyiz? Nasıl aşabiliriz? Beni etkileyen bir sahne vardır. Mesela ulusal kimlik önümüze çıkan önemli bariyerlerden birisidir. Bir örneğini Baran filminde görmüştüm. Son derece etkileyici bir örnek. Şii Hazaralar Afgan İç Savaşı'ndan sonra İran'a göç ediyorlar. Ama onların mesela çalışma hakları yok. Neden? Çünkü kendi ülkelerinde yaşamıyorlar. Çünkü yabancı onlar. Çünkü misafir. Yabancılığı neye göre tanımlıyoruz? Vatandaşlığa göre tanımlıyoruz. Öyleyse zaten biz mülkiyeti paylaşma konusunda çok önemli sınırlar koymuşuz. Modern dönemde ulusal aidiyet ve ulusal sınırlar da bunlardan birisi. O zaman biz hala barışı inşa etme konusunda ciddi bariyerler ve sınırlar koyuyoruz ve bunları da hiçbir şekilde kaldırma niyetinde değiliz. O zaman eğer barış yoksa güçlünün hakimiyeti söz konusu. Güçlü hakim olduğu sürece buna karşı gelişecek tepkilerin de hiçbir şekilde barışçı olmayacağını söyleyebiliriz. 1914-18 bütün savaşları bitirecek bir savaş olacaktı. Birinci Dünya Savaşı'ydı bu. Niye çıkmıştı bu? İnsanın sınır tanımayan hırsını dizginlenmemesi sonucunda ortaya çıkmıştı. Almanya geç kalmıştı sömürge edinmekte. İngilizler Atalan Üsküdar'a geçmiş olması kabilinden neredeyse dünyanın tamamını kolonileştirmişti. Kendi çıkarları için kullanıyorlardı. Herkes kendi tarihine baktığında İngilizlerin bulaşmadığı çok az ülke vardır. Neredeyse yok diyebileceğimiz kadar az sayıda ülke vardır. Almanya da bundan pay almak istemişti. Bu pay savaşı milyonlarca insanın ölümüyle sonuçlandı. Sonra ne oldu? Zora dayalı bir barıştı. Barış değildi. Bir savaş daha doğurdu ve insanlık tarihi boyunca müşahede edebileceğimiz en kanlı savaşlardan birisi meydana geldi. Barış nerede? İnsanlık barışı arıyor, istiyor. İstenmeyecek bir şey mi barış? Günlük hayatımızı organize edebilmemiz üzerine kurabileceğimiz temel ilkelerden birisi. Ama devletler düzeyinde biz barışı inşa edemedik. Kant ebedi bir barış rüyası görmüştü. Buna ihtiyaç da vardı. Bu ebedi barış devletler arasında üst bir otoritenin inşa edilmesiyle mümkündü. Ama bu üst otorite yine güçlülerin çıkarlarını bekçiliğini yapacak şekilde organize edildi. Her ne kadar insan hakları beyannamesi temel bir çerçeve olarak alınsa da 1948 Sözleşmesi ile Güvenlik Konseyi diye bir şey oluşturuldu ve bu Güvenlik Konseyi her zaman güçlü olanın çıkarını koruyacak şekilde bir yapının ifadesi oldu. Dolayısıyla devletler arasında bizim barışı inşa edebileceğimiz değerlerimiz yok. Devletler arasında kalıcı bir barış da yok. Barış sadece güçlünün çıkarları korunduğu zaman var olan geçici durumun adı. Başkaca bir barışa rastlamıyoruz. Soğuk Savaş sona erdi. Yeni bir dünya düzeni kuruldu. Düzen ya da düzensizlik ne dersek diyelim. Samuel Huntington bunu artık sınıf savaşı sona erdi. Devletler arasındaki savaş da sona erdi. Artık medeniyetler düzeyinde bir çatışma dönemine girdik. Bu medeniyetleri esas itibariyle Batı medeniyeti ve onun dışında kalanlar, Batı ve diğerleri şeklinde ifade etmişti. Bu diğerleri esasında İslam üzerinden kendisini ifade ediyordu ve Huntington'a göre İslam'ın sınırları kanıyordu. Nerede, hangi bir Müslüman ülkeye baktığınızda orada savaş var, çatışma var. Oradaki kaynakların sömürülmesinin devam edebilmesi için elbette hem iç hem de dış faktörler yüzünden devam eden bu çatışmanın sona ermediğini görüyoruz. Ama medeniyetler düzeyinde bir barışı inşa etmek mümkün mü? Tamamen çatışma üzerinden geliştirdiğinizde bu ilişkiyi böyle bir şey de mümkün değil. Bugün İslam dünyasına ve Orta Doğu'ya, Orta Doğu tabirini yine Zeki Atıf'la ifade edeyim. İngilizlerin çıkarlarına ve bakış açısına göre oluşturulmuş bir dünya haritasında Orta Doğu'dan bahsediyoruz. İngiltere'ye göre Orta Doğu. Buraya barış gelmeyecek. Felsefe geleneği üzerinden şekillenen modern düşüncenin insanlığa barış vaadi karşılıksız. Yok. Bunun ahlaki temeli yok, bilgi temeli yok, varoluş temeli yok. Bunlar olmadan bunun üzerine kurduğunuz bir barış ancak ve ancak geçici olabilir. Ve o geçici barış da dediğimiz gibi sadece güçlünün çıkarı korunduğunda var olabilen bir durumu ifade eder. Peki Bediüzzaman barışa nasıl baktığına kısaca bakarak İslam üzerinden bir düşünme denemesi gerçekleştirelim. Şunu hatırlıyorum, Tevfik Fikret Tarih Kadiminde şöyle diyor. Yer şehit ister, asuman kurban, her tarafta kan, kan, kan. Evet, İslam dünyasına baktığımızda bugün de gördüğümüz manzara maalesef bu. Selm ve müsalemet dini olan İslamiyet'in Müslümanların barış içinde sağlaması, barış içinde yaşamasını acaba sağlayacak bir güce sahip olmadığından mı kaynaklanıyor bu? Neden? Acaba İslamiyet şiddeti mi öneriyor ki Müslümanlar kendi içlerinde barışı gerçekleştiremiyorlar? Allahu Ekber dendiğinde zihnimize kazınan manzara neden barışla hiçbir şekilde ilişkisi kurulamayacak bir manzara diye düşünmemiz gerekiyor. İşte burada Bediüzzaman daha 100 yılın başında aslında medeniyetler düzeyinde de şiddeti ortadan kaldıracak bir değerlendirme yapıyor. Bütün bu değerlendirmelerin tabii ki kökeni insanın Allah'la kurduğu intisap ilişkisi. Allah'a kul olan insan Onu tanıyan insan her şeyden müstahnidir. Dolayısıyla sınırsız ihtiyaçlar şeklinde bir tanımlaması olmayacaktır. O ihtiyaçları elde edebilmek için sınır tanımayan bir savaşa ve mücadeleye de girişmeyecektir. Bu ahlaki temel üzerinden yükselen bir kendi kendiyle barışık olma hali, kainatla kardeşlik ilişkisi üzerinden ortaya çıkan bir bakış açısı. Ben yalnız değilim, kimsesiz değilim. Yetimhane bir hüzün içerisinde değilim, kainat da bir yas evi değil. Bu gelişler ve gidişler başıboş değil. Elbette büyük bir amaç içerisinde bu bütün değişimler gerçekleşiyor. Bakış açısına sahip olan bir mümin insanın hayata bakışı sonucunda ortaya çıkacak bir durum barış. Peki gelelim Müslümanlarla Müslüman olmayanlar arasındaki ilişkinin niteliğini tanımlama açısından. Tarih boyunca bu ilişki bir çatışma ilişkisi olmuş büyük ölçüde. İşte fıkhi kavramlaştırma Darül İslam, Darül Harp, Darül Ahd olarak ifade edebileceğimiz üç tür kavramlaştırmayla karşılaşıyoruz. Ama Müslümanlarla Hristiyanlar özellikle Haçlı anlayışı üzerinden değerlendirdiğimizde yaklaşık 1000 yıl süren bir savaş tarihine sahipler. Ama artık savaşın devri geride kaldı diyor Bediuzzaman. Neden? Medenileri ikna galebe iledir. Söz anlamayan vahşiler gibi icbar ile değildir. Öyleyse medeniyetler düzeyinde Müslümanlarla gayrimüslimler arasındaki ilişkiyi tanımlayan şey barış olacak. Nasıl bir barış bu? Aslında ikili bir yapıya sahip. Bir, Hutbe-i Şamiye'de ifade ettiği gibi mütecaviz olan ehli dalalet, bunlara karşı yaklaşımımızda cihadı asıl olarak değerlendiriyor ama bu cihat tedafi. Eğer diyalog üzerinden kurulan medeni bir ilişki sonucunda barış korunamıyorsa ve bir saldırganlık sizin haklarınızı ortadan kaldırmaya dönük bir saldırganlık söz konusuysa yapacağınız tek şey sadece sizin o saldırganlığı def etme ile sınırlı bir karşı koymadır. Bunun dışında mütecaviz dinsizler kategorisi dışında mütecaviz olmayan ehli dalaletle ilişkileri bütünüyle diyalog ve ikna ilişkisi üzerinden tanımlıyor. Ne diyor? Bunların günahları ve seyyiatları sizin adavetinizi celbetmesin diyor. Hutbe-i Şamiye'deki ifade açık bir şekilde bu. Cehennem ve azab-ı ilahi kafidir onlara. Öyleyse mütecaviz olmayan, size karşı saldırgan konumda bulunmayan ehl-i dalalete karşı sizin artık hiçbir şekilde şiddet üzerinden kendisini ifade eden bir ilişki biçimi geliştirmeniz doğru değil. Manevi cihat bu. Müsbet hareket ilkesi de bunun üzerinde temelleniyor. Müsbet hareket ilkesi aslında bir anlamda evrensel barışın da anahtarını içinde taşıyor. Çünkü siz kendi doğrularınızda pozitif olarak var oluyorsunuz, proaktif olarak var oluyorsunuz. Öteki üzerinden kendinizi tanımlamıyorsunuz.
Kendiniz zaten varsınız, öteki sizin dışınızda olan ama sizin ulaşmak istediğiniz bir alanı ifade ediyor. Öyleyse mütecaviz olmayan ehli dalalete karşı çatışma ilişkiniz bütünüyle barışçı bir eksende yürüyor. Elbette özne ile fiili birbirinden ayırıyor Bediuzzaman. Burada dalalet hoş görülen şey değildir. Sadece dalaletin öznesi olan kişi ya da kişilerle ilişki biçimini siz diyalog üzerinden kurmak durumundasınız. Çünkü eski döneme hakim olan diyalogsuzluk ve çatışma artık geride kaldı. İnsanlığın hakikati arama meyli bütün yeryüzünün bir köy haline gelmesi, isterseniz buna süpermarket deyin. Ama herkesin her an bütün dünya ile iletişim içerisine girebildiği bir World Wide Web'de elbette siz kendinizi ifade ederek, doğru ifade ederek, doğru İslamiyet'i doğru bir şekilde ortaya koyarak ilişki içerisine girerseniz sulh ve müsalemet üzerinden ortaya çıkacak bir ilişki insanlığa da barışı taşıyabilecektir. Müslümanlara gelelim. Dahil ve hariç tanımının bunun üzerinden yapıldığını görüyoruz. Darül Harp, Darül İslam olarak ifade edebileceğimiz Müslüman coğrafyanın tamamı dahildir. Bir zamanlar anladığımız gibi sadece Anadolu'yu ifade eden bir kavram değil elbette. Dahilde din menfi tarzda istimal edilmez. Gayet net bir şekilde dinin hiçbir şekilde şiddet veya şiddetle siyasallaşma şeklinde ifade edebileceğimiz bir durumun aracı olamayacağını söylüyor. Başka ne söylüyor? Diyor ki, mümin mümine fenalığı için yalnız acır. Lütufla ıslahına çalışır. Mümin husumet besleyemezsiniz. Mümin husumetiniz ancak mecazi olabilir. Eğer gerçek olursa o zaman sizin muhabbetiniz gerçek değildir. Mümin mümine husumet besleyemediğine göre yanlışlıkları için, hataları için sadece acır, üzülür, şefkat eder. Ve bu şefkatinin gereği olarak lütufla ıslahına çalışır. Omuzunuzdaki akrep beni sevindirmez. O akrebi gördüğümde adam aldırma da git diyemem. O akrebi görmem, sizi uyarmam, mümkünse o akrebi benim almam gerekir. Müminin mümine karşı sorumluluğu da bu. Öyleyse müminin müminler arasındaki ilişki bütünüyle muhabbet üzerinden gelişmesi gereken bir ilişkidir. Bütünüyle bir barış ilişkisidir. Bir selamet ilişkisidir. Gayrimüslimlerle ilişkinin de yine esas itibariyle manevi cihat ekseni üzerinde tecavüz olmamak kaydıyla bir müzakere, diyalog, karşılıklı konuşma, etkileşim ve iletişim ilişkisi olduğunu görüyoruz. Siz İslamiyet'i doğru bir şekilde ortaya koyarsanız Allah da talep edene hidayeti nasip edecektir. Kılıca ihtiyaç yok. Elmas kılıçlar yeterli. Dünya barışı dolayısıyla müsbet hareket ilkesi üzerinden proaktif olarak Bediuzzaman tarafından gayet net bir şekilde ortaya konmuştur. Ebedi barış ancak İslam'dadır. Teşekkür ederim.